Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Sağ olun, var olun. İyi ki oradasınız. İyi ki birlikteyiz, iyi ki oturup konuşabiliyoruz. Hemen unutmadan şuna bir dokunun, oradan diğer arkadaşları da çağırın, diğer dostlar da gelsin. Onlarla da günaydınlaşalım, hemen başlayalım hızlı hızlı. Çünkü gündem son derece yoğun yayının başlığında gördüğünüz gibi... Rojbaş, Parilus, Kalimera, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, aklınıza ne geliyorsa, Dobre Utro. Maalesef gündemimiz biz yazdığımızın da geçti. Biz bu yayına başlamadan önce hakikaten 8 şey yani günlük üzüntü üzüntü dozumu diyoruz. Boyu da devam ediyoruz. bu Yeni yeni acı haberlerle, yeni yeni Maalesef bir şey. Yok. Ama bunun içinde yapabileceğimizi yap devam ederek şunu çözümleyebilmeye çalışıyoruz. E, bugün de devam edeceğiz. Kısmadan. Ha evet şunu söyleyeyim. Şu ses hikayesi çözüldü. Yayın... arkadaşlar. Olsun yoğun olalım. Birlikte konuşalım. Ya, kimi gördüğünüzü biliyorsunuz. İşte, de biliyorsunuz. Rahat olun. Rahat Boş birazdan düzelecek zaten ses düzelecek korkmayın ee, böyle bir şey olacak hatta dün bir izleyici şöyle bir mail atmış demiş ki ya başında bir yazı e, gösterseniz deseniz ki ses başlangıçta kötü olacak merak etmeyin birazdan düzelecek diye tamam o yoğunluktan kaynaklanıyor arkadaşlar düzelecek birazdan hiç sorun yok merak etmeyin bugün gündemi e, biraz farklı açıdan yorumlamaya çalışacağız çünkü bugün Türkiye'de çok önemli bir günün yıl dönümü. Ama bir mutluluğun değil, bir acının, bir hüznün yıl dönümü. Soma'da yaşanan maden faciasının, 301 garibanın yerin yüzlerce metre altında göz göre göre ölüme yollandıkları yerde hayatlarını kaybetmelerinin yıl dönümü. Soma gibi kendini karanlığa mahkum etmiş, kader olarak kendini onu seçmek zorunda bırakılmış bir yerin maalesef o acısının yıl dönümü. Ama sadece onunla bitmiyor işte bu yıl dönümü. Biz bunu kutluyoruz, bunu e, anıyoruz, bunun üzerine konuşuyoruz. Fakat bununla kalmıyor ki. Onun hemen ardından Ermeni'yi yaşadığımızı unutuyoruz mesela biz. Hayır unutmuyoruz demeyin. Bunlar çok büyük laflar. Bakın bugün gazetelerde göreceğiz. Birkaç gazete en azından elini atmış bu konuda. Taşın altına sokmuş. O madenci yakınları, maden şirketini açtıkları davalarda yalnız kalmaktan şikayetçiler. Evet, başında hem sosyal medyadan büyük bir coşkuyla, büyük bir gazla devam ediyoruz. Bazen gidilip Soma'dan o destekler de veriliyor ama bunlar unutuluyor. Çünkü hep bize her gün yeni bir acıyla geliyor, yeni bir acı anlatıyor ve eski acıların üstüne binmek, üstüne oturmak zorunda kalıyoruz. Oradan hayata devam etmek zorunda kalıyoruz. O yüzden unutmuyoruz, unutmayacağız lafı çok büyük bir laf maalesef. Sık sık hatırlamak, hatırlatmak zorundayız. Bunun için Unutmamak zorundayız. Ama böyle unutmamak zorundayız. Mesela Somadan bahsederken vahşi kapitalizmden de bahsetmek zorundayız. İşçilerin bir e, konteyner daha kömür çıkartabilmek için acımasızca yer altında nasıl yemek yemeye zorlandıklarını, gün yüzüne yemek için bile çıkmalarına izin verilmediğini hatırlatmak zorundayız. Orada madenci yakınlığı, tek başına da değil. Bakın burasını da unutmayın. Tek başına da değil. Devletin polisleri yakaladıktan sonra yerde tekmeleyen ve o günden bugüne danışmanlık görevine devam eden, hayatında şu kadarcık bir değişiklik olmayan insanları Yusuf Yerikel'i unutmamak zorundayız mesela. Neden diye sormak zorundayız. Neden bunun üstüne Ermenekte de aynı facia yaşandı? Garibanlar neden orada bu kez suyun altında kaldılar diye sormak zorundayız. Neden Akşehir'de 8 şehit var diye sormak zorundayız mesela. Hani Ocak ayında bitiyordu bütün operasyonlar. Hani her şey her şey rahatlayacaktı. Hani Türkiye çok rahat gidecekti. Uçacaktık biz, kaçacaktık. Dünyanın en önünde gidecektik. Buranın abisi olacaktık bir seni. Hani. Neden olmadık? Neden olmadık? Çünkü derdi o değil insanların ya. Derdi o değil insanların. O yüzden işte her sabah burada konuşmaya çalışıyoruz. Her sabah burada konuşmaya çalışıyoruz. Kime soracağız? Adam mı var sözü? Çok basit bir söz. Elbette soracağız. Birileri sesi duymaya zorlanacak. Biz soracağız ki birileri zorlanacak, cevap vermek zorunda kalacak. Birileri çıkıp 301 gariban öldükten sonra bu mesleğin fıtratında var diyemeyecek mesela. Bir üniversitede bir fakültenin dekanı çıkıp uyuşturucu satarken de ölebilirlerdi. Bu onlar için güzel ölüm diyemeyecek mesela. Ekin Alpagut'un söylediği gibi birileri rahat uyuyamayacak. Birileri çıkıp şunu söyleyemeyecek mesela. Ben günlerdir gömleğimi değiştiremedim diyemeyecek. Bu devletin ajansı, bu devletin ajansı Kurtuluş Savaşı sırasında, bakın bu söz ciddiye alın, boru bir laf değildir. Kurtuluş Savaşı sırasında Atatürk'ün sözüyle Türk'ün sesini bütün dünyaya duyuracak diye kurulan Anadolu Ajansı o cümleleri haber olarak geçemeyecek. Parlatamayacak o cümleleri. Gömleğini değiştirmediysen değiştirmedim. Bana ne diyebilecek insanda? Orada 301 insan yerin altında cayır cayır yandı diyecek. Ya da Ermenek'te onca gariban suyun altında kaldı. Birinin annesi evladım yüzme de bilmezdi ne yaptı acaba diye sormayacak diyecek. Ama biz bunları konuşuyoruz. Ve öyle şeyler konuşuyoruz ki acılar birbirinin üstüne. Arkadaşlar kim küfretti bilmiyorum görmüyorum ama yapmayın tavsiye etmem. Hakikaten tavsiye etmem. Burası değil. Onun yeri burası değil. Gidin başka bir yere. Başka bir yerde konuşun. Burada öyle konuşulmuyor. Dertlerini anlatamayan insanların yer yerleri yok burada. Burada olmayın. Dün Bir Gün gazetesinin manşetiyle birlikte dünyanın en iyi kampı, en merhametli kampı, Suriyeli mültecilere kucak açan Türkiye'nin, kucak açan Türkiye'nin her şeyi herkesin gözünün önünde en büyük açıklıkla sunduğu ve onlara kol kanat gerdi diye anlatıldığı kampı, dünyanın en iyi solistlerinden bir tanesinin Bono'nun gelişiyle, o da etmez, birilerinin söylemeyi çok sevdiği sözle, Alman şansölyesinin, Alman şansölyesinin de gelişiyle, Merkel'le gelişiyle birlikte bütün dünyaya tanıtılan kampın içinde 1,5 lirayla 5 lira verilerek 8 ile 10 yaş arasındaki gariban çocukların, 30 çocuğun tecavüze uğradığını öğrendik biz. Bütün Türkiye öğrendi. Bütün Türkiye öğrendi. İyi de öğrendikten sonra ne oldu? Bakın üzerine öğrendiklerimizi de konuşalım burada. O çocuklardan üçünün kamptan kaçtığını öğrendik. Kamptan bize sadece kaçtı denildi. Ama başlarına ne geldiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Değil mi? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Hiçbirimizin haberi yok bundan. Çünkü bunlar yazılıp çizilemiyor. Bu ülkenin medyası bunu anlatamıyor ırkçılık, evet sadece ırkçılık değil, mezhepçilik, her şey bu ülkede çok yaygın. Bu ülkede çok yaygın, çok çok yaygın. Bugün unutmadan size söyleyeyim, programın yayının ikinci bölümünde yapalım. Günaydın, Can Yılmaz da İzmir'de, evet o da orada kitabının tanıtımına gitti. Dün aç bırakmışlar Can Yılmaz'ı, gördüm Twitter'dan ama yapmaz İzmirliler öyle şey yani. Yani bir topçuya falan gidilmiş olması lazım, orada kalmamış olması lazım insanların böyle aç açıkta falan. Sapık artmadı arkadaşlar. Sapık artmadı. Sapıklık daha çok duyulur hale geldi. Bunu unutmayın. Sapıklık daha çok duyulur hale geldi. Çünkü bu ülkede hala az da olsa insanlar konuşmaya çalışıyor. Direnmeye çalışıyor. Dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. O aralarda zaten duyuluyor bunlar. Ama üstü kapatılmaya çalışılıyor mu? Ya iki gün öncenin gündemine gelin. O yüzden bugün yayının adı bu kadar karman çorman. Her şeyden bir parça atılmış. Çorba haline getirilmiş saçma sapan bir gündemin içinde debeleniyoruz. E ne yapacağız bu çok saçma diye konuşmayacak mıyız? Elbette konuşacağız. Elbette konuşacağız. Bugün Soma'nın yıl dönümü. 301 garibanın yerin altında cayır cayır yakıldıklarının bilerek bir iş cinayeti işlenmesinin yıl dönümü. Ama aynı zamanda bu ülkenin kendi gerçeklerine kıçını dönmekten çok hoşlanmasının da yıl dönümü. Defalarca yıl dönümü. Sadece Soma anlamında değil sadece Soma anlamında değil, Nizip'teki o kampta ırzına geçilen 30 gariban Suriyeli çocuk için de aynı şey geçerli. Ya da orada madenci yakın olarak yerde tekmelenen adam için de aynı şey geçerli. Ama bütün bunlara rağmen birbirlerini çılgınca alkışlayan, kep giyen, kep takan, cübbe giyen muhtarların da günü aynı zamanda. Çünkü bizim gündemimiz öyle çorba gibi bir gündem. Ama bunun içinde her parçasını tek tek ayrı ayrı konuşmak zorundayız. Biz konuşmazsak birileri bunların istediği bölümünü unutturuyor. Birileri üstünü kapatıyor. Birileri olmamış gibi davranıyor. Birileri de bundan yararlanarak yeni gündem maddeleri atıyor bu çorbanın içine. Bizim çorbanın kazanı büyüdükçe büyüyor. İçine bakarsanız tatsız, tuzsuz, anlamsız bir şey oluyor. Ve bütün bunların içinde biz ayrılıyoruz. Bilal Özyavaş'ın dediği gibi işte. Böl, parçala, yönet. Biz ayrılıyoruz. Bugün yayının ikinci bölümünde bir kitap tanıtacağım size. Ee, yani cuma günleri siz de çok biliyorum, arzu ediyorsunuz. Ya yani Yal gibi bir şey çıkıyor işte ondan sonra ortaya. Böyle anlamsız, abuk sobuk, ağızda boktan kekre bir tat bırakan garip bir şey çıkıyor. Hani yemek midir, azap mıdır, ne olduğu anlaşılmıyor. Hem de bir yemek kitabı. <laughs> bir yemek kitabının üzerinden. Daha önce hatırlıyor musunuz? Ee, Taku İtomasya'nın. İstanbullu bir Ermeninin ağzından. Sofranız Şen Olsun diye bir kitap anlatmıştım burada. iki ay kadar önce sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam yanılabilirim. Önünüzde bilgisayar varsa siz bakın. Ben çünkü buradan oynadığım anda internet patlıyor zaten. Sağdan soldan her yer açık olduğu için şu anda. Aras yayınlarından çıkmış olması lazımdı. Evet bir yemek tarihi. Yemek üzerinden anlatmıştım. Ben çok seviyorum bu, böyle şeyleri. Çünkü bizim dokumuzu çok güzel anlatıyor. Sadece yemek değil orada anlatılan. Bir yaşam kültürü. Bayan Tolmasyan da İstanbullu bir Ermeni olarak o günleri anlatıyor. Kendi yaşadığı güzel günleri ve bugüne nasıl gelindiğini, aslında nasıl parçalandığımızı. Bugün anlatacağım da böyle bir kitap olacak. Bu sefer Rumların gözünden, İstanbullu bir Rum kadının gözünden, onun gözünden anlatacağız. Nasıl değişti, hayat nasıl değişti, ne oldu? Bütün bunları konuşacağız. Çünkü bugün demin için asıl yapılmaya çalışılan bu. Bizi birbirimizden uzaklaştırmak, bizi konuşamaz hale getirmek. Bizi birbirimize sırtımızı, kıçımızı dönmeye zorlamak. Ama yapmayacağız bunu. Yapmayacağız. Çünkü eğer nefreti körükleyecek olursak bu toprakta, ne geleceğini başımıza biliyoruz. Yaşadık zaten yüzyıllardır. Bizim gideceğimiz yer orası değil. Biz korkmadan, tırsmadan konuşacağız. Bugün Soma'nın yıl dönümü, 301 garibanın yerin altında 3 kuruş daha fazla kazanabilmek uğruna, birilerinin 3 kuruş daha fazla kazanabilmesi uğruna cayır cayır yakıldığının yıl dönümü. 301 garibanın ailelerinin hala mahkeme kapılarında süründüğü 5 ya da 6 kişi çok önü hatırlayamıyorum yalan olmasın yanlış olmasın ama 5 ya da 6 kişinin yargılanmasının devam edildiği ama 301 canın yitirildiği Soma'daki günün yıl dönümü. Sokak ortasında bir madenci yakınının başbakanın o dönemin başbakanının danışmanlarından bir tanesi tarafından tekmelendiği ama polise tutturularak Tek başına onu yapamayacağını o da biliyor. Ciğerinin yetmeyeceğini o da biliyor. Polislere tutturularak tekmelenmesinin yıldönümü. Ne olduğunu anlamayışımızın yıldönümü. Adı Yusuf Yerkel, evet. Adını da biliyoruz. Fotoğrafı var. Gördük, görüntüsünü de izledik. Ama ortada değil. Danışmanlık görevine devam etmiyor mu? Ediyor. Sıkıntı oldu mu? Yok. Niye? Ya bendensin ya değilsin. Benden sen hayatın kolay. Hallederiz. Hallederiz. Biz bu ülkede şunu gördük arkadaşlar. Bunlar boş, safsata laflar değil. 14 yaşında bir kıza tecavüz edip, annesinden izin alarak, annesinden izin alarak, annesinin gözünün önünde tecavüz eden, ama sadece dindar bir gazetede, tırnak içinde, dinle alakası olmayan, din bezirganlığı yapan bir gazetede yazdığı için birileri tarafından korunan çok büyük yazarlar gördük biz bu ülkede. İnsanlar ağızlarını açmadılar, ona bir şey demediler. Ama bir bildiri imza attığı için üniversite öğretim üyelerinin üstelik apar topar tutuklanarak cezaevine atıldığı günleri yaşadık. Hala da yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz. Defalarca bu ülkede yaşanan, yaşanan hala da yaşanmaya devam eden, bakın bugün görüyoruz işte Hakkari'den 8 şehit haberi geldi. 8, 8. Böyle söylediğiniz zaman dile çok kolay geliyor. Ağızdan bir anda pat diye çıkıveriyor ama o kadar basit değil. 8 can yitirdik. 8 kişi şehit oldu. Hani Ocak'ta bitiyordu bu işler. Hani Ocak ayında bitecekti. İçişleri Bakanı'ndan, Efkan Ağla'dan doymadık mı biz? Doymadık mı? Şey, duymadık mı ondan? Ama şimdi kimse bir şey demiyor. Mayıs'ı ortaladık. Bugün 13 Mayıs. Bu gündemin içinde ne konuşacağız, ne çıkartacağız? Bunların hepsini tek tek anlatacağız tek tek Başbakan ne yap? Ya bak güzel kardeşim böyle konuşursan ben senin babanın uşağı değilim. Sen öyle ne şunu söyle, bunu anlat dediğin zaman öyle olmaz. Burası orası değil. Sen talimatla yaşamaya alışmış olabilirsin. Burada talimatla yaşayan, yaşamayan insanlar konuşuyor. Bizim derdimiz bu. Sen yaşa talimatla bıyık bırak. Talimatla bir şeyleri yap ya da yapma. Ama burada öyle olmuyor. Muhtemelen ben senin kardeşin değilim. Çok büyük ihtimalle. Yani şu kafayla kardeş olma ihtimali yok çünkü. Hani bütün insanlar kardeştir deyip içlerinden bazıları benim için daha önemlidir demek doğrusu değil. Burada öyle olmuyor işte. Suriye'deki kampta yaşananların ardından bütün Türkiye'den benzer haberler de gelmeye başladı. Neden sapıklık arttı diye soruyor ya bir izleyici. Hayır sapıklık artmadı. Duyulur hale geldi. İnsanlar korkmadan anlatmaya başladılar. Başlarına gelenleri duyurmaya başladılar. İşte bizim bugün burada yapmaya çalıştığımız, ısrarla 7-8 aydır yapmaya çalıştığımız da sadece bu amaçla zaten. Çünkü korkmadan konuşursak, korkmadan konuşursak derdimizi bir gün birileri duymak zorunda kalacak. Şu anda yapabileceğimiz başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Böyle yaşamak, böyle görmek ama bunun içinde tırsmadan, korkmadan konuşmak zorundayız biz. Ya bu ülkede, şu demin bahsettiğim dört başlıklı gündemin içinde bu ülkede daha on gün geçmedi üzerinden bu ülkenin cumhur, bu cumhurbaşkanı anayasayı çiğneyerek başbakanını görevden aldı. Başbakanını görevden aldı. Ve dün sabah konuşmuştuk ya üçü çeyrek geç oturdular konuştular bir ne konuştular gerçekten çok merak ediyorum. E ee, ne yaptın falan mı dedi acaba Cumhurbaşkanı? O da ne olsun iyilik güzellik vallahi turluyoruz veda turları işte. Yavaştan kapatacağız. Cumartesi e, düğüne geliyor musunuz? E, Allah'tan bir manik eder çıkmazsa geliyoruz. Aldık işte tam altınımızı, Trabzon burmamızı neyse. Çeyrek altın kesmez çünkü orayı. Geleceğiz. Herhalde bu oldu. Yoksa bu ülkenin başbakanıyla ne konuşulmuş olabilir ki? Ne konuşulmuş olabilir? Ne anlatılmış olabilir? Biz görmüyoruz ki başbakanı. Gördünüz mü bir haftadır? Yok ki ortada başbakan. Veda turlarında. Birilerine gidiyor, birilerine el sallıyor, eskişiyor. Çok teşekkür ederim, hakkınızı helal edin diyor muhtemelen. Ayrılıyor, gidiyor. Ama biz daha fazla dillendirilen şu dört başlığın içinde, şu dört başlığın içinde görmediğimiz asıl başkanlığı gündemi yaşıyoruz. O kadar farklı kollardan, ne olur bu tufaya gelmeyin. O kadar farklı kollardan o kadar çok şey anlatılıyor ki. Partili cumhurbaşkanı, başkan, Amerikan tipi, Fransız tipi, Rus tipi falan. Aslında istenen aynı şey. Tek adamlık. Ve o tek adamların içinde gündeme çok fazla olta atılıp her birine yakalananlar tek tek çekiliyor. Oysa aynı yere, aynı kovaya konuyor bütün insanlar. Deniz içinde yaşayıp, yaşayıp derya içinde yaşayıp, deryayı bilmeyen balık misali. Şairin dediği gibi. Herkes aynı kovaya atılıyor. Ya güzel kardeşim bak burada propaganda yapma. Hakikaten kime oy veriyorsan ver beni hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor. Ama bir daha böyle bir şey yazarsan şutlarım bak seni. Çünkü burası propaganda yeri değil. Kimin üzerinden ne yaptım beni hiç ilgilendirmiyor. Git bak bir şey konuşuyoruz şurada. Ya da efendi gibi otur dinle. Tamam. Yo gitmesin. Yani belki iki satır bir işe yarar. Neyse arkadaşım uzatma. Konuşmayın. Bu saçma sapan gündemin içinde başlıkları tek tek ayırıp o yüzden böyle bir başlık atmak zorunda hissettim bugün kendimi. Hem cuma olduğu için aslında bir parça da hani gündemi biraz yumuşatmak da amaç ama buna izin vermiyor ki yayına girmeden 5 dakika önce haber alıyorsun. 8 şehit var hak yerde. Ne diyeceğiz biz şimdi? Lay lay trallelerle yayın mı yapacağız? Yani televizyonlarda olduğu gibi görmeden, duymadan. Ya Hadi sen Osman Paşa'nla ben mutluluklar diliyorum. Dinle bak bu bölümünü. Osman Paşa'nla kafa taslarınla sana mutluluklar diliyorum güle güle. Bizim burada konuştuklarımızın içinde o yüzden düşmanlık olmamak zorunda. Çünkü böyle adamlar gelecek, böyle adamlar konuşacak, onlar propaganda yapacak. Ama altını kazıdığınız zaman herkesin kendi faşizmi çıkacak. Halbuki bunun olmaması lazım zaten. Onun için oturup konuşmaya çalışıyoruz. Onun hiç siniriniz falan bozulmasın. Niye siniriniz bozulacak ya? Bunlara sinir bozacak olursanız bugün demin içinde yaşayamayız arkadaşlar. <laughs> Tam da yapılmak istenen bu zaten. Mümkün olduğu kadar sağdan soldan at kafaları çorba haline getir. Herkeste bir takvim kafası hakim olsun. Ondan sonra istediğin yerinden vur, istediğini al elinden. <laughs> Hayır, biz dik durmak zorundayız. O bildiri dediğin PKK'lılar için onları cici gösterenlere yapılan müdahaledir. Yani ne anlatıyorsun arkadaşım ya? Ne anlatıyorsun ya? Bu gündemin içinde maalesef debelenip durmak zorundayız. Ama gündemin içinden başlıkları burada çıkartıp ortaya koymak zorundayız. Çünkü çıkartıp koymazsak bu kadar safsatanın içinde yamulacağız. Bir grup insan gibi, bir grup yamulmuş insan gibi... Onun için mesela gündemden bir başlık çıkartıp ortaya koymaya çalışıyoruz. Biz bugün bunu konuşacağız diye. Çünkü unutuluyor. Üzerine 80 gündem maddesi daha atılıyor ondan sonra unutuyoruz biz. Ama unutmayacağız. Bugün bugün Soma'da 301 garibanın yerin yüzlerce metre altında öğle yemeği için dışarı gün yüzüne çıkmasına izin verilmeyen 301 garibanın bir konteyner Sadece bir konteyner daha fazla kömür çıkartabilmek için yerin altında cayır cayır yakılmalarının yıl yıldönümü ve aynı dönemde başbakanın danışmanının sokakta, somada, sokakta polislere tutturarak ellerinden, ayaklarından tutturarak yerde tekmelediği o garibanı gördüğümüz görüntünün de yıldönümü. Hepsini. Hepsini biz yaşadık bu ülkede. Başbakan azledildi. Daha 10 gün olmadı. Hala bu konuşulamıyor bu ülkede. Başbakan görevden ayrıldı diyor insanlar utanmadan. Adam neredeyse üstünü başını parçalayacak. Canlı yayında, basın toplantısında. Ben istemedim kardeşim. Beni yolladılar diyecek. Bilmiyorum nasıl, Kim geldi? Ha demiş şutladığımız mı? Olsun. Olsun ya. Sabah kondisyonumuz sağlam. Bir daha şutlarız. Gelebiliyorsa bir daha gelir. Fark eder mi? Sedyeyi kirletmeyeyim diyen madenciyi unutabilir miyiz? Elbette. Görüntü bu da. Görüntü bu da. Unutulacak bir görüntü değil ama ya bunun içinde bizim unutmamamız gerekenler sadece bunlar değil. Ekmeğini helal alın teriyle kazanan insanlar değil. Onları biliyoruz zaten. Biz beraberiz. Zaten biliyoruz, görüyoruz. Ama şunları unutmayın. Ne olur şunları unutmayın. Bu ülkede Cem Ameken'in dediği gibi işte hala açık madenler var. Ruhsatsız madenler var. İnsanlar yerin yüzlerce metre altında hala üç kuruş para için, üç kuruş para için debeleniyor. Ölümü göze alarak. Birileri de çıkıp bundan faydalanıp diyor ki bu işin fıtratında var bu. Ölebilirler. Birileri çıkıp diyor ki ben üç gündür gömleğimi değiştiremedim. Yerin altında yatan adamın, yerin altında yatan adamın değiştirebilecek bir gömleği bile yok. Üstünde çürüdü o, yandı, yandı. Yerin yüzlerce metre altında cayır cayır yandı o adam. Tıpkı ondan birkaç ay sonra, birkaç ay sonra Ermenek'te suyun altında boğulan garibanlar gibi o madenlerde. Biz bunları konuşacağız. Biz bunları konuşacağız. Arkadaşlar size geldi galiba bana gelmedi. Osman Paşası ile birlikte gayet mutlu muhtemelen. Osman Paşası, Osman Paşası'nın boyalı saçlarıyla falan. Bugün yayınları kimler yaşıyor? Oh, mankurt falan güzel güzel. Ha, o kafayı biliyorum ben. Mankurt kafasını değil mi? Çok güzel. Sorsanız mankurtun ne olduğunu bilmiyordur. Ha? Wikipedia'dan görmüştür. Valla hayatı boyunca mankurt falan görmemiştir. Mesela Cengiz Aytmatov kimdir bilmiyor. Gün, gün yüzyıl olur bilmiyordur. Ne anlatır? Yani o edebiyat, Orta Asya edebiyatı ne anlatır bize? Hiçbir fikri yoktur. Atar tutar sadece. Niye? Birileri onlara yazar, birileri onlara söyler. Çankaya, Ezankaya kafasından yapıştırırlar. Onun kafada zaten toplamı 3 kilobayt olduğu için Üçüncü cümlede dolar rahatlar. Kafa durur, işlemci kilitlenir, mavi ekranı verir. O süper bir hayat ondan sonrası. Makarnası, bulguru, e, okula gittiğinde ders kitabı falan, hepsi yerinde. Allah bin bereket versin, böyle yaşar gider. Sormaz, sorgulamaz. Ben niye ölüyorum? Neden bugün de 8 kişi şehit oldu, 8 askeri kaybetti bu ülke diye sormaz. Neden bu ülkede 301 gariban cayır cayır yandı demez, sormaz. Neden bu ülkenin başbakanı görevinden üstelik %49,5 oy almışken övünüp sokaklarda davulla kutlamadın mı kardeşim sen bunu? Niye sormuyorsun şimdi? Niye? Benim oy verdiğim adama nasıl aldın sen görevden diye niye sormuyorsun? Soramazsın ki. Soramazsın ki. Sen korkarsın çünkü. Sen ancak klavyenin karşısına geçip oradan sallarsın. Daha önemli yapamazsın. Ve tabii neden bu ülkenin başkentinden taşradaki en uzak noktasına kadar her yerde takır takır bomba patlıyor diye niye sormaz insanlar? Neden kiliste garibanlar? Dün gördünüz mü sosyal medyadaki o görüntüyü? Ufacık bir çocuk neden kafasında çelik tencereyle gezer diye sorar mısın? Soramazsın. Çünkü sorduğun zaman seninkiler kızar sana. Sen de tırsarsın. İt gibi tırsarsın. Kuyruğunu bacaklarının altına, bacaklarının arasına alır kaçarsın hemen. İlk duvarın arkasına geçersin. Güvenli konforlu alanında yaşarsın orada. Evet yani sancak Dün gece Diyarbakır'da. Dün gece Diyarbakır'da. Hani yolunda. E bu sabah daha biz bu yayına girmeden 5 dakika önce ya 8 şehit diyorum arkadaşlar. 8-8 böyle söyleyince ağızdan bir çırpıda çıkıyor. Bir çırpıda çıkıveriyor. Ama 8 can, o 8 canın aileleri, onların yakınları. Şu anda kaç kişinin hayatı kilitlendi biliyor musunuz? Düşünüyor musunuz hiç? Düşünmezsiniz. Düşünmezsiniz. Çünkü size düşünmeye başladığınız anda biri çıkıp der ki güzel öldüler. Neden? E uçturucu satarken de ölebilirlerdi. Bu güzel ölüm i̇şte bunların içinde de biri çıktı der ki boş verin bunların hepsinin çözümünü biliyorum. Nedir o? Başkanlık. Niye? Niye? Başkanlıkla nasıl çözülecek? Bu ülke son 14 yılda hani öyle anlatıyorlar ya son 14 yılda İslam'ı öğrendi ya. Hiç, hiç bilmiyordu çünkü. Anadolu İslamiyeti diye bir şey yoktu. İnsanların kültürleri yoktu. Onlar öğretti. Son 14 yılda da her şey sıkıntıda bir anda başkanlık çıktı. <laughs> Değil değil. Böyle bir gündem yok. O gündemin içinde karman çorman da olsa, boktan uyduruk bir çorba haline gelmiş de olsa biz o gündemi seçip konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü etmek zorundayız. Çünkü oturup konuşmak zorundayız. Bu yalanları yemediğimizi anlatmak zorundayız. İstediğin kadar konuş kardeşim. İstediğin kadar konuş. Ben yemedim. Yutmadım bunları. Bunu anlatmak zorundayız hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. İkinci bölümde gazetelere bakacağız. Gazetelerle birlikte bir kitap tanıtacağım size. Hafta sonu çok hoşunuza gidecek. Hakikaten eminim. Gerçekten çok seveceğiniz bir kitap olacak. Bizim hayatımızı konuşacağız. Bizim hayatımızı anlatan bir kitap olacak. Seveceksiniz. Emin olun. Seveceksiniz. Beni evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız, iyi ki oturup konuşabiliyoruz. Bu gelip gidenlere, arada benim paşam bilmem ne diyenlere, saçma sapan antin kuntin şeyler anlatanlara rağmen biz oturup konuşuyoruz. Sorun nedir sorunuz? Sorun bitmeden sorun. Devam edin. Ne soracaksanız sorun. Biz konuş konuşmaya devam edeceğiz. Gevezelikse gevezelik yapacağız. Ama vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Biz bunu yapıyoruz. Beynimiz var. Kafanın içinde. Hay be. Sadece ve sadece cereyan yapmasın diye beynin durmadığını bilecek kadar akıllı adamlarız biz. Soma ve Ermenek suikast Ya bırakın arkadaşlar. Öyle bir suikast olur mu ya? Yerin 301 yani yerin 2 iki galeriden bahsediliyordu. Tam şey söylemeyeyim de çünkü yanlış olabilir. Ama yerin yüzlerce metre altında 301 adamı yakmak üzere. Böyle bir şey, belirlenmiş, yapılmış olabilir mi? Bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani bir deprem olduktan sonra bir grubun çıkıp vallahi doğadan, Allah'tan geldi yapabilecek bir şey yok demesini bir grubun da Amerikalılar yaptı oğlum biz çok iyi biliyoruz atom bombası deniyorlardı İsraillerle birlikte falan demesini İki, ikisi de birbirinden takoz yorumlar. Hiç girmeyin bu işlere. Hiç girmeyin. Böyle olmuyor bu işler. Biz ya sadece şunu düşünün lütfen. O yerin altındaki madene ilişkin düzenleme, yaşam odaları, hani can kurtarma odaları yapılmasına ilişkin düzenleme yapılamadı, çıkamadı. Neden biliyor musunuz? Madenciler çünkü çıkıp maden işletmecileri dediler ki maliyet çok artar. O zaman dedi bakanlık, biz bunu koyalım da yürürlük maddesini çok ileri atalım. Yani sen de arada bakarsın zaten Türkçesi de şu. Bunlar unutur oğlum. Bunlar unutur. Biz de o arada kaybederiz onu. Hikaye. Sen devam et. Söylenen sadece budur. Bir yarım saat kadar sonra bu yayını medyaskop.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Ben de bir 10-15 dakika sonra burada olacağım gazetelerle geleceğim. Gazetelerin içinde neler yazılmış, neler yazılmamış, kim nereyi görmüş, nereyi görememiş. Bütün bunları oturacağız, konuşacağız. Bir de kitap tanıtacağım size. Hafta sonunuz güzel geçecek, emin olun. Kendinize, insanlığınıza yapabileceğiniz bir şey. Bu ülkede Hani Türk filminin o kötü repliği vardır ya nikah son anda yetişir. Durun siz kardeşsiniz diye. Bundan daha kötüsü durun siz kardeş değilsiniz birbirinize düşmansınız diyenlere inat. Oturu bir kitap konuşacağız. O kitabın üzerinden kendi hayatımızı. Hadi bakalım gazetelerle konuşacağız. Olduğu kadar gazetelerle konuşacağız ama biz gazeteleri farklı konuşuyoruz. Gazetelerde olmayanları da konuşuyoruz çünkü. Bir 15 dakika sonra görüşmek üzere. Eğer müsaitseniz o yayına. Değilseniz pazartesi sabahki yayına. Ölmezse kalırsak yaparız onu da saat 9'da. Ona bekliyorum. Çünkü oturup konuşmamız lazım. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.